Ben de Mersin'le gurur duyuyorum. Mersin'imin güzel insanıyla gurur duyuyorum. Zaferiniz kutlu olsun. Sayılı gün çabuk geçer. Mersin için ne demiştik? Vahap Seçer. Vahap Seçer. İşte geçti. Dedik ki yormayın kendinizi. Boşuna koşturmayın. Mersin başkanını 2019'da seçti. Mersinli memnun dedik. İnandıramadık. Biraz yoruldular. Biraz yoruldular. Devir değişti. Atatürk'ün kenti olduğunu tescil etti Mersin. Dedi ki Türkiye'de rekor oy Mersin'den çıkacak. İnanmadılar bize. Rekor oy nereden çıktı? Duyamadım. Demedik mi? Mersin'den Türkiye'ye mesaj göndereceğiz. Mersin'in birlik, beraberlik, Mustafa Kemal'in kenti olduğu mesajını Mersin'den göndereceğiz.
Peki gönderdik mi? Ne dediysek o. Biz Mustafa Kemal'in izinden gidenleriz. Biz bu ülkeyi kurtaranların, Cumhuriyeti kuranların izinden gidenleriz. Cesur, yürekli insanların izinden gidenleriz. Mersinlilere teşekkür ediyorum. Anamur kazanıldı mı? Aydıncık, Mezitli, Silifke, Tarsus, Toroslar, Yenişehir, ne dediysek o. Mersin kırmızıya boyandı mı? Mersinliler, Mersin hep güzeldir. Mersinliler hep güzeldir. Her şeyin iyisini doğrusunu yapar. Şimdi bu seçimlerde Türkiye'ye şu mesajı verdiler. Büyükşehir'de rekor oy çıkardılar. Onunla kalmadılar. Dediler ki 5 yıldır bu meclis Vahap Başkan'a çok zulüm çektirdi. Artık bir 5 yıl daha buna bizim gücümüz yok. Meclis çoğunluğunu Vahap Başkan'a verelim. Rahat rahat Mersin'e hizmet etsin. Öncelikle Tarsus'ta, Akdeniz'de, Toroslar'da, Mezitli'de, Yenişehir'de, Çamlıyayla'da, Erdemli'de, Silifke'de, Aydıncık'ta, Bozyazı'da, Anamur'da, Mut'ta, Gülnar'da bizlere destek olan Mersinlilere teşekkür ediyoruz. Sadece biz oy verenlere değil, vermeyen yurttaşlarımızın canı sağ olsun. Onlar bizim yurttaşımız. Biz şerefli, onurlu Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarız.
Ama herkesin belediye başkanıyız. Bu mücadelede yer alan, gecesini gündüzüne katan tüm mücadele arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürüm de 5 yıldır 2,5 milyon Mersin'de yaşayan vatandaşlarımıza, buradaki sığınmacılara, misafirlere, gecesini gündüzüne katarak hizmet eden 11 bin mesai arkadaşıma teşekkür ediyorum. Eğer Mersin Büyükşehir Belediyesi hizmetleriyle Türkiye'de Mersin'den söz ettirdiyse onların eseridir, onların emeğidir. Seçimi Mersin modeli belediyecilik kazandı. Seçimi Mersinlilerin memnuniyeti kazandı. Herkese teşekkür ediyorum. Mersin'e teşekkür ediyorum. Bu seçimde Türkiye kırmızıya boyandı. Artık Türkiye'de yeni bir siyaset dönemi. Türkiye'de yeni bir yol açıldı. Vatandaş iktidara dur dedi. Yeter sizden çektiğimiz. Hayat pahalılığına yeter dedi. Kayırmacılığa yeter dedi. Talana, ısrafa yeter dedi. Artık sıra şimdi bir başka seçime geldi. Şimdi vatandaş şunu diyecek. Yeter artık. Yerelde Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidarı verdik. Genelde de Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar vereceğiz. Yeni dönemde Mersin şahlanacak. Zor şartlarda Mersin için çok çalıştık. Bütün olumsuzluklarla uğraştık. Fakirin, garibin, gurebanın yanında olduk. Kadınları, çocukları çok sevdik. Baş tacı yaptık.
Yaşlılarımızın yanında olduk. Onları kimseye muhtaç etmedik. Bedava çorba dağıttık. Adımız çorbacıya çıktı. 5 liraya ekmek verdik. 10 liraya 3 kap yemek verdik. Öğrencilerin amcası, Vahap amcası. O öğrencilerin amcası. Toplu taşımada çocuklarımıza 1 lira dedi. 1 lira. Onlar da okuyacak. Sahili ranta değil, halka açtı Vahap amcaları. Onlara dünyanın en güzel okuma salonunu yaptı. Çocuklarımıza dünyada ilk ve tek sebze halinde kreş açtı. Mersin ilklerin memleketi. İnşallah ikinci dönemimizde Mersin şahlanacak. Huzur devam edecek. Mutluluk devam edecek. İstikrar devam edecek. Yine Mersinliler Vahap başkanlarına güvenecek. Vahap başkanlarına inanacak. Hiç merak etmeyin. Biz biriz. Bir aradayız. Mersin küçük Türkiye'dir. Doğudan batıya, kuzeyden Orta Anadolu'ya. Mersin'de gelip yaşayan, kökleri hala orada olan her yurttaşım kendini Mersinli hissetsin. Şerefle, onurla Mersinliyim desin. Mersin'i yüceltelim. Mersin'i dünyanın en saygın kenti yapalım. Gece gündüz çalıştık. Yoğunduk ama yorulmadık. Kuvvetimiz yerinde. Azmimiz yerinde. Daha fazla çalışacağız. Sizlere daha fazla hizmet edeceğiz. Hele hele şimdi yeni ve genç belediye başkanlarımızla bir olacağız. Birlik olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Huzurla, uyumla çalışacağız. Memnuniyetle sizlere hizmet edeceğiz. Buradan Anamur'dan Tarsus'a, Çamlıyayla'dan Mut'a tüm hemşerilerime sesleniyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanıyız. Ama hepinizin belediye başkanıyız.
Ayrım gayrım yok. Ayrım gayrım yok. Toprağın 7 kat dibine gömdük onu. Artık Mersin'de ayrımcılık tarihe karıştı. Herkesin kimliği onun onurudur, şerefidir. Her yurttaşım devlet karşısında eşit yurttaştır. Kimse bir diğerinden daha değerli değildir. Herkes bizim için değerlidir. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi sayıyoruz. Hepiniz için çalışacağız. Biz biriz. Biz beraberiz. Biz Mersin'iz. Biz Türkiye'yiz.
Ve işte Türkiye'de en yüksek oy olanların zafer pozu. Ayaklarınıza sağlık. Yüreklerinize sağlık. Helal olsun Mersin. Helal olsun.